Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar. Evet, bugün Mila ile çok farklı bir deney deneyeceğiz. Elimizde kuru buz, bir de renkli Fanta var, portakal suyu var, meyve suyu var, bir de süt var.
Renkli. Arkadaşlar şöyle var. Bu limonata suyu. Bu şalgam. Bu da süt. Hem babam içine su koydu. Bu da
Evet, sıcak su koyduk içlerine. Bu da Fanta.
bu da Fanta.
Evet, Fanta çocuklara önermiyoruz tabii ki de.
Evet.
Evet Mila, şimdi bunu zaten evde böyle tek başınıza denemeyin.
Meyve suyu önermiyoruz.
Zaten bu kuru buzu da isteseniz bulamazsınız. Bir saniye Mila.
Evet.
Milacığım bir saniye. Şimdi kuru buzumuz burada. Oldukça soğuk. Zaten etrafını bakın. Etrafı böyle kar olmuş.
Buz olmuş, kar olmuş.
Buz olmuş, evet. Şimdi Mila ilk, ilk bardağımızı atalım. Tamam, dur getireceğim. Bir saniye. Bir saniye bir tane.
Şimdi ben bunu alıyorum.
Şimdi buna zaten kesinlikle elinizi sürmeyin. Varsa bir maşa yar yakar.
Evet. Yakar.
Evet. Maşa yardımıyla alıyoruz. Evet Mila, ilk hangisini atacaksın?
Yakar.
İlk hangisini atacak?
Baba içine döksek.
Hepsini dökmeyeceğiz. Böyle tek tek atacağız. İlk önce hangisini?
Ben şunu istiyorum ilk önce.
Tamam, çok yaklaşma. Soluma onu.
Oy, alamıyorum ki.
Tamam, ben alayım. Tut. İlk önce hangi rengi atacaksın?
Uy, bunu atacağım.
Bıraktık. Bakalım.
Aa, wow.
Wow.
Ben şimdi şunu istiyorum.
Gerçekten biraz daha katalım. Arkadaşlar bu çok çok fena.
Kokusu da arkadaşlar fena güzel.
<laughs> Kokusu yok ama tabii bunu e, solumamak lazım.
Evet. Evet.
Evet, ilk bardağımız buydu. İlk bardağımızı şöyle kenara alıyoruz. Evet Mila.
Şimdi.
Şimdi hangisini atmak istersin?
Şimdi.
Mila bak öyle tutuyorsun, gözümüze gelir bir tane. Ben alayım, sen at, tamam mı?
Tamam.
Bırak bana. Bana bırak.
Ah, hadi.
Evet, hangisini atıyorsun?
Ben şunu istiyorum.
Süte atıyoruz. Evet, süte attık. Süt de kaynamaya başladı. Oo, Mila süt köpürdü.
Diğerini ben de
Çok enteresan bir şey. Elini değme sakın.
Arkadaşlar. Aa, süt köpürdü. Bakar mısın?
Süt köpürdü. <laughs> Bayağı bir köpürdü.
Aa arkadaşlar.
Hayır. <laughs>
Yerden çıkıyor.
Evet, sütü attık. Süt bayağı bir köpürdü. Aa, gerçekten ilginç.
Şimdi ben alıyorum. Baba diğerini de ben alabilir miyim acaba?
Evet, ben bu bardağı en iyisi götüreyim. Veyahut da bir tepsi getiriyorum. İlk önce, ha, sonra hangisini atacaksın?
Oo, ben bunu istiyorum.
Aa, yalnız bir şey söyleyeceğim. Süt hala köpürüyor.
Arkadaşlar bu enteresan bir şey. Ben bunu biraz daha koyabilir miyim?
Enteresan oldu. Bir saniye.
Çok az oldu.
Bir saniye, ben hemen bir tane tepsi getireyim. Bu sıçramaya başladı.
Bence de arkadaşlar kutumuz mahvolacak. Örtümüz mahvolacak. Babam bunu iş yerinde yapmıştı. Yalnız size söyleyeyim.
Evet, hemen geliyorum.
Yalnız demek aslında çok zor yaptı ya. Hem boyadı hem desen yaptı.
Evet, ben geldim. Sütümüz gerçekten enteresan bir şekilde.
Ay, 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 ay.
Evet, bunu böyle koyalım yoksa her yere <laughs> akacak. Bakar mısın?
Evet.
Evet Miraç. Şimdi, şimdi sıra hangisinde?
Ah. Ben şimdi şunu istiyorum.
Şimdi sıra hangisinde? Bir tek zaten şey kaldı.
Oo.
Bir saniye, ben alayım bunu.
Meyve suyu.
Meyve suyu kaldı. Meyve suyunu atıyor. Ben atayım mı? Atabilir miyim bunu? Lütfen.
At. Atabilir.
Ben attım. Çek, uzaklaş. Oo.
Ne iki tane koyayım.
Çok fena bir şey oldu. Hadi Mila. Biraz daha at.
Oy.
Evet.
Ben.
Gerçekten çok oldu.
Hmm.
Çok yakından bakma, gözüne sıçrayabilir.
Bu da köpürmeye başladı baba.
Aa, bu da
Baba. Baba. Bu da köpürmeye başladı.
<laughs> enteresan bir şekilde köpürüyor.
Acaba süt.
Bakar mısın? Bakar mısın buna Mila? Baloncuklar nasıl patlıyor?
Evet.
Aha.
Acaba süt nasıl? Süt daha çok.
Süt daha çok oldu. Bakar mısın şuna? Ne kadar?
Ay ben desem size dökülmüş resmen.
Eh. Birer tane daha atalım.
Ah, süte de atalım arkadaşlar. Süt süt süt.
<laughs> Mila çok eğlenceliymiş bu.
Enteresan bir şey ya.
Evet, buna bir tane daha atalım bakalım.
Baba akıyor.
Elini çeker misin elini?
Akıyor.
Eline dokunma lütfen.
Baba ben de biraz süt atabilir miyim?
Tamam, sütü <laughs> çok attık Mila. Süt.
Baba biraz daha. Bana mı?
Eve köpük saracak Mila.
Sarsın bana ne?
<laughs> Evet, çok enteresan bir deney oldu bizim için.
Sarsın sarsın. Hmm.
Onu üzerimize dökmeyelim lütfen.
Oh, süt!
Gel otur buraya lütfen. Yanıma otur. Evet, sıçramasın. Evet, sütü gördüğünüz gibi süt enteresan bir şekilde
Oo, enteresan şekilde.
enteresan bir şekilde böyle sürekli kuru buzda taşmaya başladı.
Evet.
Ciddi bir reaksiyon gösteriyormuş suda. Evet, şimdi meyve suyunda hiçbir şey olmadı. Meyve suyu çok az oldu. Hemen ona biraz daha atalım.
Galiba hepsi köpürecek arkadaşlar.
Evet.
Baba biraz daha katabilir miyim ya?
Mila şuna baksana, bak nasıl oluyor. Bak şimdi patlatayım mı? Pıt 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 pıt.
Baba ben de yapacağım. Baba ben de yapabilir miyim?
Yapabilirsin. Evet Mila.
Arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim. Artık deneyimizi bitirelim.
Hayır.
Deneyimiz bitti. Mila bu deneyde de çok başarılı olduk. Evet, masaya yapışmış bu arada. Çok yapışkan bir şey bu. Her yeri dondurdu.
Evet.
Evet. Bugünkü deneyimiz de bu kadar. Hepinizi seviyoruz.
Arkadaşlar siz benim yapıyor sütteyim.
<laughs>
O yüzden ben size görüşürüz.
Kanalımıza abone olun. Bir dahaki deneylerde görüşürüz. Bay bay. Güle güle.
Bay bay. Abone abone olun.
Arkadaşlar bunu biz tekrardan hepsini kuru buzların içine döktük ve <laughs> inanılmaz bir şey oldu.
Hadi.
Hayır.
<laughs>
<laughs>
Ben kazandım.